Hannibal'ı izlediniz mi arkadaşlar? Sinema tarihinin en meşhur seri katili. Çünkü insanları yiyor. Hangi filmiydi bir bakayım bir saniye. 2001 yapımı olması lazım. 2001 Hannibal diyelim. Evet, 2001 Hannibal. Kaç tane filmi varmış bunun? Hannibal filmleri. Bak merak ettim şimdi. Arkadaşlar 5 tane Hannibal filmi var. Manhunter var 1986, sonra Kuzuların Sessizliği 1991'de, Hannibal daha doğrusu. Niye Hannibal diyorsak, Hannibal 2001, Kızıl Ejder 2002 bir sene sonra. Şu 2001 Hannibal'la Kızıl Ejder 2002 çok güzel bunlar arkadaşlar. En sonda da Hannibal Doğuyor 2007. Bu Hannibal Doğuyor'da bir Fransız çocuk başrol oynuyordu. Adını da unuttum şimdi. Ha, hatırladım. Gaspard Ulliel. O da güzeldi. Aslında hepsi güzel de şu ilk filmi izlemedim. İnsan Avcısı, Manhunter dediği. Muhtemelen o da fena değildir. Neyse abi, neyden bahsediyorduk? 2001 yılında yapılmış Hannibal filminde bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Hayvanlar Hannibal'a saldırmıyorlardı. Dikkat ettiniz mi hiç? Mesela o Paul Krendler'ın evine giriyor. Paul Krendler'ı biliyorsunuz işte o Mason Verger'la işbirliği yapan Adalet Bakanlığı'ndaki işte bu Clarice'i de taciz eden şerefsiz herif yani. <laughs> İşte o iş onun evine giriyor. Onun evindeki kurt köpeği buna saldırmıyor mesela. Hatırlayan var mı? Çok eski film gerçi, nereden hatırlayacaksınız da. 22 sene olmuş ya, vay be. Kurt köpeği saldırmıyor. Sonra Mason Verger'ın yetiştirdiği domuzlar buna saldırmıyor filmin sonlarına doğru. O sahneyi bence unutmamışsınızdır yani, efsane sahnelerden biri. Böyle kapının arkasından bağırarak bir kırıyorlar kapıyı. Şimdi Mason Verger bunun yaşayan tek kurbanı, yani bütün kurbanları adamın ölmüş. Mason Verger hayatta kalabilen tek kurban. Ama yüzü gitmiş böyle. Bu yüzünü Mason Verger'a kendi kendisine yüzünü soydurtuyor cam kırığıyla. Bir ilaç veriyor işte, orada Mason Verger'ın akli dengeleri tamamen gidiyor ve kendi yüzünü soyuyor. Bu diyor yüzünü soy diyor. Ayna kırığıyla bütün yüzünün derisini soyuyor abi ve köpeklere yediriyor Hannibal Lecter. Abi yani adamlarda ne fanteziler ne acayip düşünceler var ya. Neyse, bu Mason Verger intikam alacak bundan ama öyle sıradan bir şekilde intikam almak istemiyor. Bunu böyle domuzlara yedirmek istiyor. Sardunya adasında böyle özel bir domuz ırkı yetiştiriyor böyle. En vahşi domuzları birbirleriyle çiftleştirerek süper vahşi bir domuz ırkı elde ediyor. Ve işte onları şeye getiriyor. Amerika'ya getirtiyor. Hannibal'ı yakalıyor bunlar. Bir alışveriş merkezinde bu Mason Verger'ın adamları domuzları da getiriyor. Plan Hannibal'ı domuzlara yedirmek.
Abi işte adamı bağlıyorlar, çiftliğe getiriyorlar. Domuzların olduğu işte o mekana getiriyor abi. Domuzlar böyle çılgın bir şekilde kapıyı kırıyor ama Hannibal'a saldırmıyor. Aynı Paul Krendler'ın evindeki kurt köpeği gibi domuzlar da Hannibal'a saldırmadılar. Şimdi bu nasıl olabilir? Niye? Filmde bunu açıklamıyor yani. Bir açıklama sunmuyor. Ben dizisini de izledim. Dizide açıklıyor muydu hatırlamıyorum. Dizide de yoktu galiba bu konuyla ilgili bir şey. Gerçi dizinin de hepsini izlememiş olabilirim. Çünkü dizi berbattı. Yani dizinin Hannibal evreniyle hiç alaka... Ya rezil bir şeydi ya. Dizi rezil bir şeydi ya. Acayip iğrenç bir korku da değil. Tiksinme dizisi yani. İzleyin, tiksinin, bir şeyler yapın yani. Yok, çok kötüydü ama izledim gene de. Herhalde çok boş vaktim mi vardı? Başka izleyecek bir şey mi yoktu artık, neyse. Ama hatırlamıyorum yani bu konudan bahsediyorum. Ben kitabını okudum arkadaşlar. Bu 2001 yılındaki filmin Hannibal diye kitabı var. Onu okumuştum ve onda şunu söylüyordu, açıklıyordu onda. Bu arada kitabı okuyun ha. Kitap filmlerden daha iyi. Filmler çok iyi, kitap ondan da iyi. Zaten her zaman kitaplar filmlerden daha iyi olur. Her zaman demeyelim de çoğunlukla daha iyi olur. Neyse. Kitapta abi şöyle bir açıklama yapıyor. Hayvanlar bundan hiçbir korku emaresi hissetmedikleri için, yani bir korku kimyasalı koklamadıkları için Hannibal'dan saldırmıyorlar diye bir açıklama yapıyordu. Yani korktuğunuzda işte adrenalin salgılanıyor. Bilmem başka bir şeyler salgılanıyor. Onları hayvanlar hissediyorlar ve yani davranışlarından da hayvanlar hissediyorlar. Yani kalbin hızlı atması, hızlı nefes alışverişin, göz bebeklerinin büyümesi filan, bütün korku emarelerini hayvanlar hissedebiliyor. Hayvanlar hissediyor yani senin korktuğunu. Şimdi Hannibal hiçbir şeyden korkmadığı için, o da zaten ayrı bir incelenmesi gereken bir durum. Bu adam hiçbir şeyden korkmuyor. Hannibal cesur olduğundan değil, bir ruh hastası ya, insan yiyen bir ruh hastası. Aynı zamanda da bunun korku duyguları yok. Yani cesaret değil. Adamın korku duyguları yok. Dolayısıyla korkmadığı için, yani düşün, bir hayvan karşısında yaşayan bir canlı, hayvan onu öyle algılıyor ama korkmuyor benden. Hem hayatta yaşıyor, onu anlıyor hayvan ama korkmuyor. Dolayısıyla hayvanın zihninde Hannibal bir alfa karaktere dönüşüyor ve saldırmıyorlar. Kitabın açıklaması bu yönde. Hiçbir korku kokusu alamadıkları için, öyle hatırlıyorum, saldırmıyorlar diyordu. Bu gerçek mi? Bu gerçek arkadaş. Yani gerçek derken şöyle. Her hayvan için geçerli değil, her durum için geçerli değil ama gerçekten korkmadığınızda ve kıpırdamadığınızda hayvanların zihninde av olmaktan ve düşman olmaktan çıkmıyorsunuzdur ama en azından av olmaktan çıkıyorsunuz ve böylece bu kaçmıyor, bana zarar verebilir düşüncesiyle bazı hayvanlar bazı durumlarda saldırmayabiliyorlar arkadaşlar. Mesela köpekler, sokak köpeklerinde bu çok işe yarıyor. Ben sokak köpekleriyle ilgili videoda da bahsetmiştim. Bana defalarca böyle üzerime havlayarak geldiler. Kıpırdamadan duruyorum. Bir şey yapmadan gidiyorlar. Belki kaçsam ısıracaklar ya da ısırmaya çalışacaklar. Her neyse. Aslanlarda işe yaradığını gördüm. Filde işe yaradığını gördüm. Bir adam fil koşarak üstüne geliyor. Kıpırdamıyor abi. Ve saldırmıyordu. Yani bir yerde böyle geliyor geliyor üstüne fren yapıp duruyor. Ya koca fil saldırmıyor ya. <laughs> Yani tabii bu değişkenlik gösterir bu durumlar ama aslanda gördüm, sokak köpeklerinde gördüm, kurtta gördüm, ayıda gördüm. Başka başka ya köpek balığında bile gördüm. Ya suyun içinde bir insana kıpırdamayınca, panik yapmayınca büyük beyaz ve kaplan köpek balığının insana saldırmadığını gördüm yani. YouTube'da videolar var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani birçok hayvan tabii ki buna güvenilmez ama yapacak başka bir şey yoksa kaçmamak en iyi çözüm. Bazı hayvanlar için geçerli değilmiş arkadaşlar. Mesela ayıların birçoğu için geçerli olsa da bazı büyük ayılar için bu grizzly deniyor. Onlar saldırıyormuş arkadaşlar. Yani kafaya koyarsa saldırıyormuş. Hatta ayılar için bir şey diyorlar, ölü taklidi falan yapın diye. Bilmiyorum artık. Büyük ayılar, büyük kutup ayıları, bunlar gerçekten açsalar sizin korkup korkmadığınıza bakmadan saldırabiliyorlarmış arkadaşlar. Onun dışında istisnasız su aygırı. Su aygırı hiçbir şekilde geri çekilmiyormuş. Üzerinize <laughs> doğru geliyorsa bilin ki saldıracak arkadaşlar. Su aygırı bu arada dünyadaki en tehlikeli hayvanmış ya. Ya Afrika'da en çok insan öldüren hayvan diye duymuştum. Bilmiyorum ne kadar doğru ama ya acayip tehlikeli ve inanılmaz çok insan öldüren bir hayvanmış. Neyse, yılanlar için geçerli değil arkadaşlar. Yılanlar sokacaksa sizin korkup korkmadığınıza bakmıyor. Timsahlar için geçerli değil ve Afrika mandaları için geçerli olmadığını söylüyor bilim adamları. Yani evet, aşağı yukarı ben de tahmin ediyorum ki bu hayvanlar saldırır. <laughs> Saldıracağı varsa saldır. Belki Afrika mandası da bir geri adım atar ama ya mesela koskoca fil saldırmıyor arkadaşlar. Ama su aygırı filden daha küçük olmasına rağmen Hiçbir şekilde istisnası yokmuş. Yani üzerinize geliyorsa kaçın diyor okuduğum makalede. Ama aslan, kaplan, yani kedigiller ve köpek familyası için son derece geçerli bir durum ve işe yarayan bir durum olduğunu söylüyor. Yani yine keza bir video gördüm. <laughs> Adam kaçmıyordu. Aslan ona da saldırmıyordu. Bu arada doğada oluyor yani. Bunlar insan tarafından beslenen fil ya da insanın beslediği aslan değil. Bayağı Afrika'daki aslanın ve filin insana böyle koşarak geldiğini ama son noktada durduğunu, kaçmayan insana karşı son noktada durduğunu gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla sözün özü Hannibal'daki bu hayvanların saldırmama olayı tamamen doğru olmasa bile, her hayvan için geçerli olmasa bile doğru arkadaşlar. Ama dediğim gibi işte timsah, yılan, su aygırı, Afrika mandası ve büyük ayılar dışında diğer hayvanlar da geçerli olabiliyor duruma göre. Ama bu hayvanlar büyük oranda saldıracağı varsa saldırıyorlarmış yani. Ve yani su aygırı burada en top noktada. <laughs> Su aygırından hiçbir şekilde kaçış yok yani. Acayip bir hayvan, çok enteresan bir hayvan. Bir ara su aygırıyla da ilgili bir video çekmek lazım. Neyse arkadaşlar, böyle Hannibal serisini izlemediyseniz, kitabını okumadıysanız okuyun. Diziyi izlemediyseniz de kesinlikle izlemeyin. Beş para etmez dizi. Dizinin Hannibal'la filan alakası yok ya. Dizi bambaşka bir kafa ya. Bambaşka bir olay yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz. İzlemek istiyorsanız da izleyin ya. Belki seversiniz, ne bileyim. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.